Merhaba arkadaşlar. Bugünkü video dersimizde sizlere SQL Server'da bir job tanımlayıp job sonucunda job'ın fail olma durumu ya da başarılı olma durumunda SQL Server bize mail yoluyla job durumunu bildirecek. Şimdi tabii bunun için öncelikle bir mail, hatta SMTP tarzında tipinde bir mail alanı tanımlamamız gerekiyor SQL Server'da. Bakın, burada Management düğümünün altında Database Mail isminde bir alan var. Configure Database Mail diyoruz sağ tıklayıp. Karşımıza bir Database Mail Configuration Wizard gelecektir. Next diyeceğiz. Burada bizim karşımıza 4 farklı seçenek sunuluyor bu wizard tarafından. Eğer yeni bir profil oluşturacaksanız en üsttekini seçip devam edeceksiniz. Devam etmeniz gerekiyor. Ama eğer mevcut bir mail account'unuz varsa ve bunun üzerine herhangi bir değişiklik yapmak istiyorsanız ikincisi, yani Manage Database Mail Accounts and Profiles seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Bir altındaki seçenek de profilin güvenlik ayarlarını yönetmeniz amacıyla size sunulmuş bir seçenek. En altındaki de sistem parametrelerini görüntüleme ve bunlar üzerinde değişiklik yapmak için kullanacağınız bir seçenek. Şu anda bizi ilgilendiren yeni bir profil oluşturacağımız için en üstteki. Next diyoruz. Bizden bir profil ismi istiyor. Ya da şöyle test mail diyelim. Add diyoruz. Şimdi benim bir önceki oluşturduğum, biz bir tane daha oluşturalım. Account name'e bir isim verelim. Mail test olsun. Description'ı da aynı şekilde olabilir. E-mail adres. Burada kullanacağınız, yani size gelen maillerin hangi adreste almak istiyorsanız bir adres tanımlamanız gerekiyor. Buraya da ya da bir tane zaten mevcut olduğun için bunu öylesine bir şey sallayalım. Display name, burayı doldurmak zorunda değilsiniz. Evet, server name, port number ve altındaki SSL. Buralar önemli şeyler. Şimdi sizin kullanacağınız mail adresine göre farklı server name'lere ait parametreler var ve port numaraları da değişiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu da daha sonra paylaşacağım internet sitemde.
Eğer ki Hotmail kullanıyorsanız smtplive.com, Gmail smtp.gmail.com ya port numaraları da yanlarda yazıyor. Şimdi ben Hotmail'i kullandığımı varsayalım ki Hotmail yazdım zaten. Bakın port numarası 587 smtplive.com. Buraya yazacağımız değerler bunlar. Bu da smtp.live.com. Şu SSL, bununla tıklamanız gerekiyor. Aksi takdirde problem çıkartabilir. Bunları yaptıktan sonra şu alttaki SMTP Authentication'dan ikinci olanı seçiyoruz ve buraya username'e tekrardan yukarıda kendi adresinizi yazıyorsunuz ve adresinize ait, yani mail adresinizin şifresini aşağı yazıyorsunuz. Ve OK diyorsunuz. Tabii ben bunları sallamıştım. Tutmadı. Evet. Bakın şimdi buraya mail test isimli bir account name'e sahip bir e-mail adresi geldi. Bunu da şöyle bir kez daha gösterelim. Not alacak olan arkadaşlarımız not alsınlar. Next. Burada şimdi hangisini kullanacağınız, Hotmail test ve test mail, iki tane profili var. Seçelim. Bitirelim. Başarılı bir şekilde oldu. Şimdi şu anda biz SQL Server'da mailimizi tanımladık. Bir tane de job'a ihtiyacımız var. Job tanımlarken de gene SQL Server Agent'ın altında job klasörünü new job deyip bir job tanımlayacağız. Ya da şöyle yapalım. Backup dedikten sonra adımını yazacağız. New diyelim. Step name ne olsun? Northwind Backup diyelim. Type'ı Transact SQL script olacak. Çünkü biz şu anda bir script yazacağız. Buraya hatta hemen şurada not almıştım ben. Bunu yazalım. Burada parse etmenizde fayda var. Herhangi bir hata durumunda şu seçenek size yazdığınız şu TSQL kodunun, query'nin hatalı olup olmadığını söylüyor. Bakın başarılı bir şekilde parse edilmiş. Okeyleyelim.
Ve evet, şimdi schedule alanı var. Bunu ben şu anda yapmayacağım çünkü ben size hemen göstermek istiyorum ama schedule'ı kullanmak isteyenler için kısa bir özet geçelim. Buraya schedule'ınıza bir isim veriyorsunuz. Schedule type var, yani zaman tipi. Start automatically when SQL Server Agent start. SQL Server Agent başladığı zaman otomatik olarak backup alıyor. Bu da CPU'nuzun durumuna göre, tam net yanlış bilgilendirmeyeyim bu konu hakkında. Gene de araştırmanızda fayda var bilmeyenler için. CPU durumuna göre backup alıyor. Recurring'de siz burada günlük, haftalık ya da aylık belli periyotlar oluşturuyorsunuz. Ve bu oluşturduğunuz periyotlara göre SQL Server belli düzenli aralıklarla backup almaya başlıyor. Bakın burada start date'i veriyorsunuz. İşte günü veriyorsunuz. Ve bu verdiğiniz parametreler doğrultusunda backup alıyor. On time, bu da zamanında buraya bir zaman, daha doğrusu saat giriyorsunuz. Bakın burada gün seçip atıyorum ayın 9'unda 22.44'te SQL Server backup alsın dediğiniz zaman o tarihte SQL Server backup'ı alıyor. Ben tabii bunun şu anda ise esas amacım mailin ne şekilde geldiğini göstermek olduğu için bu özelliğini kullanmayacağım. Bir schedule yaratmayacağım. Burada bakın alert uyarı kısmında <clears throat> birazcık da buna da çok kısa değineyim. Gene bakın burada bir name isim veriyorsunuz alert'e. Burada sizin hangi durumlarda uyarı almak istediğinizi, burada hataların level'ları var aslında. 1'den 25'e kadar SQL Server sıralandırmış. En büyük hata, en ağır olanlar daha doğrusu 25, yani 1'den 25'e doğru hata ağırlığı giderek artıyor. Buradan belirtiyorsunuz. Daha sonra siz belirttikten sonra mesela atıyorum en riskli olan grubu seçelim. Response dediğiniz zaman tabii şu anda evet geldi. <coughs> Size ne şekilde geri dönüş yapılacağını belirtiyorsunuz. Bakın test admin e-mail yoluyla bildirilsin deyip okeylediğiniz zaman o 25 level'a ait herhangi bir hata gerçekleştiğinde SQL Server üzerinde size e-mail yoluyla bildirilecektir.
Evet ve notifications'lar. Şimdi buradan e-mail'i seçiyoruz. Diğer şu page, net send ve e-mail 3 farklı seçenek sunuluyor size bildirim amaçlı. Microsoft'un bu SQL Server'ın kitabında da önerilen yöntem e-mail. Page ve net send pek önerilmiyor. Şimdi buradan test admin'i seçelim. Bu benim oluşturmuş olduğum bir operatör. Aslında şu job'ı tanımlamadan önce bir operatör tanımlamayı da göstermem gerekiyordu. Ama neyse, job'tan sonra onu gösteririz. Şimdi burada 3 farklı seçenek var. Job succeed olduğu durumda bize geri dönüş yapılsın. Job fail olma durumunda, yani başarısız olduğu durumda bize geri dönüş yapılsın. Ya da job tamamlandığında geri dönüş yapılsın. Şu en sonuncu seçenek aslında kafa karışıyor. Tamamlandığı tam olarak ne demek? Yani job fail olma durumunda da başarılı olma durumunda da geri dönüş yapıyor, eğer en sonki seçeneği seçerseniz. Şu anda biz succeed olma durumunda geri dönüş yapsın bize SQL Server. Okey dedik. Evet, şimdi esas önemli nokta operatör kısmı. Çünkü siz tanımladığınız, biraz önceki tanımladığımız şu database mail'da aslında o ayarı yapan, gönderim işlemini sağlayan operatör kısmı. Operatör kısmını tanımlamayı şimdi gösterelim. Sağa tıklıyorsunuz, new operator, new operator diyorsunuz. Bir isim veriyorsunuz operatöre. Demo backup diyelim. Bir email name. Gene deminki adresi verelim. Bunlar bizde olmayacak ve hangi günler de size ulaştırılsın dediğimiz zaman, yani mail, burada da bir schedule oluşturuyorsunuz aslında. Haftanın her günü saat 8 ile 6 arasında default'u bu. Bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Yani şunu şöyle de yapabiliriz. 23.00 ile arasında bize mail ulaştırılsın diyoruz. Aynı zamanda hafta sonu özelliğini de aktive edebilirsiniz. Notification alanında tabii şu anda job kısmı kapalı. Okeyleyelim. Bakın burada demo olmuş o. Demo backup. Bir tane daha oluşturuldu. Benim kullanacağım bu. Daha önceden oluşturmuştum ben operatörümü.
Bakın burada her ikisi de açık. Daha önceden tanımladığım için hatta e-mail, bakın e-mail durumunda on success <clears throat> durumunu da ne durumda e-mail atacağını da gösteriyor. Bakın backup job name backup on success, yani başarılı olma durumunda geri dönüş yapılacağını burada bize bahsetmiş. Okeyleyelim. Şimdi backup'ımızı çalıştıralım. Pardon, job'ımızı. Evet, hata aldık. Neden dolayı aldık? Muhtemelen kodda bir yanlışlık olmuş olabilir. Hemen inceleyelim. Evet, tabi ben bunu böyle bir veri tabanı şu anda olmadığı için backup not bak. Evet, okey. Okey. Aslında keşke fail olma durumunda mail at deseydik. En azından şimdi mail alırdık. Neyse, onu da tekrardan yaparız. Bakın başarılı. Hemen mailime gidiyorum. Bekliyorum. Evet, bakın geldi. The job succeed. Başarılı bir şekilde olduğunu bize söylüyor. Job'ın ismini bize veriyor. Mail detaylarında da bakın aynı zamanda ne kadar süre içerisinde çalıştığını da bilgilendiriyor. Bakın bir saniye boyunca çalışmış. Tarih aralığı, yani zamanı ve tarihi de bize bildiriyor. Şimdi fail olma durumunda peki nasıl? Ona bir bakalım. Öncelikle kodu bozalım. Şöyle demek ki hatta şöyle C diyelim. Okey. Şey değiştirmeyi unuttuk. Notification özelliğinde bakın değiştirmeniz gerekiyor. Fail olma durumunda bize geri dönüş sağlansın. Okey. Şimdi tekrardan çalıştıralım. Bakın hata aldık. Hemen gene mailimize dönelim, bekleyelim.
<coughs> Evet, mail gelmedi. Evet, geldi. Bakın job'ın fail olduğunu bize söylüyor. Gene job'ın ismini gönderdi aynı şekilde. Çalışma aralığını gene aynı özelliklere sahip gönderdi, gönderilen mail. Kısaca bir özetleyelim yaptığımızı. Bakın bunu unutmamak gerekiyor çünkü genel ben de başta düştüğüm bir hata. Database mail'i burada tanımladıktan sonra size maili sağlayan, ya daha doğrusu mailin gönderilmesini sağlayan şey operatörler. Siz maili sağladık, maili aslında burada açıyorsunuz, aktive ediyorsunuz, mailinizi konfigüre ediyorsunuz. Bundan sonra sizin bir operatör tanımlamanız gerekiyor. Hangi maili kullanacağına dair, ne durumlarda alert ya da notification gönderileceğine dair bir operatör tanımlamanız gerekiyor. Aynı zamanda en sonda job'ınızı tanımlıyorsunuz. Ve buradan da zaten notification'a ulaşabiliyorsunuz. Fail olma durumunu, succeed olma durumunu ya da her iki durumu da istiyorsanız complete durumunda size geri dönüş sağlanacaktır. Genel olarak konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bunu şu resim faydalı olacağını düşünüyorum. Zaten siteye de yükleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. İnternette de birazcık eğer SMTP Server Details diye aratırsanız muhtemelen karşınıza çıkacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.